Bugün günlerden altı Haziran iki bin yirmi beş. Biz Amanos Dağları'na kampa geldik. Bugün ayrıca Kurban Bayramı ve Kurban Bayramı'nın da birinci günü. Amanos Dağları'nda kampımız başlıyor. Yarın gündüz çok güzel yerleri dolaşacağız. Geceden geldik, çadırlarımızı gördüğünüz gibi kurduk ve kampımız başladı. Bizi takip edin. Yepyeni bir günden herkese günaydın. Evet, bugün yeni bir gün. Akşam kampa gelmiştik, uyandık, çadırımızdan çıkıyoruz, doğa yürüyüşümüz başlıyor.
Giraffe.
Biz bugün farklı bir gezi yapacağız. Amanos Dağları'nda Deliçay ismiyle bilinen bir dere yatağımız var. Deliçay, Amanos Dağları'nı ikiye bölen, e, bir dere yatağı. Yaklaşık yüz yetmiş beş kilometre uzunluğunda olan Amanos Dağları'nı Deliçay iki eşit parçaya böler. O yüzden de Deliçay dere yatağı ve havzası çok önemli bir yerdir. Deliçay dere yatağının çıktığı ilk su gözü olan Milli Mağara'ya doğru gidiyoruz. Bizi takip edin. Deliçay'ın ilk çıktığı su gözünü bulacağız.
İşte burası Deliçay'ın ilk kaynağı.
Ve işte Deliçay'ın ilk çıktığı su gözünü bulduk. İlk kaynak buradan çıkıyor. Ve buradan sonra görmüş olduğunuz bu su bir dere yatağı olup koskocaman Amanos Dağları'nın içerisinden denize doğru, Akdeniz'e doğru akıp gidiyor. İşte Milli Mağara'da Deliçay dere yatağının ilk çıktığı su gözü.
İşte burası Deliçay'ın ilk kaynağı, ilk gözü, en yüksekteki gözü.
Şu anda Amanos Dağları içerisinden akan Deliçay dere yatağının ilk su gözüne geldik. Burası Milli Mağara. Şu anda arkadaşımız eliyle işaret ediyor size. Burası ilk su gözü Deliçay dere yatağının. Neden ilk su gözü? Onu hemen anlatalım size. Ee, Amanos Dağları'nın en doğusu burası ve Deliçay dere yatağının da en doğu uç kısmı. Ve buradan öte e, doğu kısmına giden sular e, tamamen farklı yönlere akıyorlar. Yani doğu tarafına akıyor ama bu doğudan çıkıp batıya akarak Deliçay dere yatağını oluşturuyor ve denize dökülüyor burası. O yüzden de burası ilk su gözü olarak kabul edilir. En e, büyük su gözü ise Küşne Deresi'nin oluşturduğu su gözüdür. Orası ilk su gözü değil ama en büyük su gözü olarak Küşne'yi biliriz. Fakat ilk Deri, Deliçay'ın ilk su gözü de işte bu görmüş olduğunuz pınar. Buradan bu şekilde çıkarak böyle bir küçük ilk başlangıçta dere oluşturuyor ve sonra kocaman bir dere olup Akdeniz'e dört yol sınırları içerisinden, Hatay dört yol sınırları içerisinden denize dökülüyor, Akdeniz'e.
Şu anda Deliçay dere yatağının ilk su gözündeyiz. Burası Milli Mağara. Amanos Dağları içerisinde Milli Mağara mevki olarak bilinir. Buradan çıkan bu görmüş olduğunuz küçücük su Deliçay dere yatağını oluşturur. Biz de onun gözüne mevsimin ilk karpuzunu ıslıyoruz. Buradan kaynayan suyun içerisine birazdan afiyetle yiyeceğiz. Şu anda Deliçay dere yatağının ilk su gözü Milli Mağara'dayız. O kadar çok yürüdük ki acayip yorulduk. Köpeğimiz bizden daha çok yoruldu. Ve şu anda bir su çamur buldu, içine yattı. Vallahi o bizden akıllı, biz yatamıyoruz. Ama o serinleyecek yeri buldu. Deliçay dere yatağının ilk su gözü Milli Mağara'da bu şekilde kayın ağaçlarının içerisinden çıkıyor. Karşıda görmüş olduğunuz kayın ağaçları ve ufak ufak böyle dere oluşturarak aşağı doğru, denize doğru bu görmüş olduğunuz küçük dereler büyüyerek diğer dereleri de bünyesine katarak kocaman Deliçay bir deresini oluşturup Akdeniz'e Hatay dört yoldan dökülüyor. Bugün Amanos Dağları'nda Deliçay dere yatağının ilk su gözü Milli Mağara'ya geldik. Milli Mağara su gözünü sizlere tanıtmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Bugün günlerden yedi Haziran iki bin yirmi beş. Görüşmek üzere, hoşça kalın.